Gençler merhaba, Üçgende Alan Test üçte tekrardan karşınızdayım. Bugün toplamda on iki tane güzel, orta seviyede, orta şekerli sorular yorumlayacağız. Hazırsan birinci soru karşımıza gelsin ve başlayalım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. üç tane C K'nın cevabı, iki tane A H'e ve onlar da on sekize eşitmiş. A H'ın cevabı dokuz, C K'nın cevabı altı gelecek o zaman. Bak şurası altı, altı kere üç on sekiz yapar. dokuz kere iki de on sekiz. O zaman burası da dokuz kadar yapıyor. Hocam benden boyalı istiyor. Bir şey fark etmeni istiyorum. Bak bu yükseklik kime inmiş? B D tabanına. Bu yükseklik kime inmiş? Hocam o da B D tabanına inmiş. Dolayısıyla ben büyük üçgenden şuradaki minik üçgeni çıkartırsam boyalı bölgeyi bulurum. Gel yapalım. Büyüğün alanı B D'yi vermiş. Ne kadar vermiş? on kadar vermiş. O zaman dokuzla ben onu çarpıp ikiye böldüm. Burası ne geldi? Hocam kırk beş geldi. Tamam. Bu büyüğün alanı. Ben küçüğü çıkartmak istiyorum. Küçük kim? Burada gördüğün ifade. onla geldim. altıyı çarptım. altmış. Yarısı ne kadar geldi? otuz kadar. O zaman kırk beşten otuzu çıkarttım. on beş benim için cevap geldi. Geçiyorum ikinci soruma. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Bir tane dik üçgen görüyorum. İki kenarı birbirlerine eşit. Hocam yap o zaman hareketini. Gel yapalım. Hop şöyle bir B D çizeceğiz. Çizemedik. O zaman bir daha çizelim. Geldim B D'yi çizdim. Burası kırk beş derece. Burası da kırk beş derece kadarmış. Hocam şurası otuz derece kadar. Ne yapacağız hocam şimdi? Buradan sonra yolculuk nereye gidiyor? Bak otuz var, yetmiş beş varsa şurası gönül rahatlığıyla yetmiş beş derece diyebilirsin. Eğer burası dört kadarsa gelirim buraya da dördümü yazarım. Hocam burası iki kök iki. Hocam burası da iki kök iki kadar. Şimdi yapmamız gereken işlemleri bir kontrol edelim. Hocam ne yapabiliriz? Şöyle bir şeyler yapabiliriz bence. Şuranın alanını bulabilirim. Ne kadar buranın alanı? Hocam iki kök iki ile iki kök ikiyi çarpıp bir ikiye bölersek cevabı dört gelir. Tamam, tut bunu. Şurası dört kadar. Hocam yetmiş beş yetmiş beş otuzdan alanı nasıl bulacağız dediğini duyar gibiyim. Bak şimdi. Şu yetmiş beşi bir sil. Tamam, orayı biliyoruz zaten, kullandık da. Geldim şuradan bir doksan derece çektim. Hocam ne işe yaradı bu doksan? Eğer sen, bu arada C'den çektim bunu. Eğer sen doksanın dördü görüyorsa senin otuzun neyi görecek? Hocam ikiyi görecek. E şu taban dört değil miydi? O zaman iki ile ben dördü çarpıp ikiye bölersem, yani sekiz bölü ikiden dördü bulursam o da bunun alanına eşittir. dört ile dördü topladım hocam. sekizi işaretledim. üçüncü soruya geçtim. üçüncü soruyu sinüs alan teoreminden çözesim var ama bakalım bir, belki de oradan çözmeyiz. İlk defa çözüyorum. Şuraya alfa, buraya da alfa diyebilirim. Şuraya ben beta derim. Şöyle bir gelir doksanımı çekerim. Sonuçta benden buranın alanını istiyor. Galiba çözmeyeceğim sinüs alan teoreminden. Hocam alfa var, doksan var. Dolayısıyla şuraya ben beta diyebilirim. Doğru mu derim? Hocam doksan dört kök üçü görmüş. Buradaki doksan neyi görmüş? iki kök üçü değil mi? Gerekli işlemleri yaparsan sekiz artı dörtten on iki gelir. O da iki kök üç. O zaman dört kök üçün iki kök üçü oranı, yani benzerlik oranı ne kadarmış? iki katlıkmış. Dolayısıyla ben buradaki alfayı yorumlasam, alfaya x desem, bu x'in neyine eşit olur? Hocam iki kök ikiye oranına eşit olur. Farkında mısın? iki katı. Bunun da iki katını alırsam burası ne kadar gelir? Hocam dört kök iki. Dolayısıyla burası dört kök iki ve burası da dokuz sa dokuzla geldim. dört kök ikiyi çarpıp ikiye böldüm. Oradan da on sekiz kök iki. Ekranım gözüksün. Edirne şıkkında bizleri bekliyor. Dördüncü soruya geçelim.
Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Çok güzel bir soruya benziyor. Hocam burası alfa kadarsa burası alfa kadar. Şekildeki boyalı alanlar birbirlerine eşit olduğundan bahsedilmiş. Çok güzel. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Benim buradaki aslında gördüğüm şey şu. Burada bir sinüs alan teoremini bir ispatlayalım. Sinüs alandan çok basit çözelim. Sinüs alan teoremi şunu söylüyor. Eğer burası A, burası B ise burası da alfa derecelik bir açı olsun, tamam mı? A çarpı B çarpı bir bölü iki çarpı sinüs alfa bana buradaki üçgenin alanını veriyor. Tamam. bir bölü iki üçgenden düşün. Bir tane de sinüs alfa ile çarpmam lazım. Şimdi bunun ispatı lazım bana. Sinüs alfa tam olarak nereden çıktı? Geldim. Şuradan bir doksan derece iniyorum, tamam mı? İndiğim doksana da C kadar diyeyim veya H kadar diyeyim. H kadar olsun. O zaman ben sinüs alfayı söylersem sinüs alfa nereye eşit gençler? Hocam H'ın A'ya oranına eşit. O zaman buraya geldim. H bölü A dedim. Tamam mı? Şimdi bu üçgenin alanını bir daha bulmaya çalışalım. Hocam ben H ile B'yi çarparsam H çarpı B çarpı bölü bir bölü iki bana üçgenin alanını verir. H çarpı B bölü iki diyorduk, hatırlıyor musun? Şimdi ben burada H'ı çekeceğim. H denilen ifade nereye eşitmiş? Sinüs alfa çarpı A'ya eşitmiş. Dolayısıyla H gördüğüm yere bunu yazarsam sinüs alfa çarpı A çarpı B çarpı bir bölü iki. Bak gördün mü? Formülü ispatlamış olduk. Sinüs teoremi buradan geliyormuş. Çok önemli bir teoremdir sinüs teoremi. Şimdi dolayısıyla bu soruyu çok rahat bir şekilde çözeriz. Neden? Alfa açılarının aynı. O zaman x çarpı on iki çarpı bir bölü iki çarpı sinüs alfa eşittir dedim. Çünkü alanlar birbirlerine eşit diyor. dokuz çarpı dört çarpı bir bölü iki çarpı sinüs alfaya eşitledim bunları. Hocam şunlar birbirlerinin aynısı. Bunlar bir gitsinler. Dolayısıyla şunları bir sadeleştirelim, tamam mı? Bunlar bir gitsin. Dolayısıyla x çarpı on ikinin cevabı dokuz çarpı dörtten yani otuz altı olur. X de buradan temiz bir üç olur. Hepsini işaretledik, üç işaretleyeceğiz diye. Dördüncü soru Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum beşinci soruya. Beşinci soruda yine sinüs alan teoreminden çok rahat çözebileceğimiz bir soru. Hocam buraya ben alfa kadar dersem farkında mısın? iki ile dördü çarptım. iki çarpı dört çarpı bir bölü iki çarpı sinüs alfa dedim. Nereye? Şuradaki üçgene, doğru mu? Şimdi büyük üçgene bir odaklanalım. Büyük üçgen nasıl gelir peki? Hocam ben beş ile yediyi çarpıp bir bölü iki ile çarptıktan sonra arasındaki açı sinüs alfayı çarparsam büyük üçgenin alanını bulurum. Dolayısıyla benden B C E D isteniyordu. Ben bundan bunu çıkartacağım. Şimdi şöyle yapalım mı seninle? Şu ifade zaten sadeleşecek. Oran soruyor. Bu ifadeye seninle ne yapalım biliyor musun? X diyelim. O zaman şu ifadede X olmaz mı? Hocam olur. Hocam olur. Tamam. iki ile dördü çarptım sekiz. sekiz x. sekiz x neresi? Şurası. Hatta sekiz S de diyebilirsin buraya, tamam mı? X yerine S diyelim. Peki yedi ile beşi çarptığım zaman neyi bulacağım? Hocam otuz beş S'i. Dolayısıyla sekizi burada olan güzel kardeşimin yirmi yedi S'i buraya kalır. Benden ne istiyor? B C D E yani şurayı, şurayı istiyor. Bölü A B C diyor. Tamam. Tamam. B C E D'nin yirmi yedi S olduğunu biliyorum. A B C'nin de otuz beş S olduğunu biliyorum. Bunları götürdüğüm zaman Ceyhan şıkkı benim için cevap olur. Geçiyorum altıncı soruya. altıncı soruyla beraber alan dağıtma işlemini öğreneceğiz. A E'nin cevabı iki K, E C'nin cevabı K.
A B sekiz ve D C altıymış. Benden A D E'nin ne kadar olduğunu istiyor. Gençler burada şöyle bir teorem var. O teoremi bir anlatayım size. Şurası A, şurası B, şurası da C olsun. A'dan bir tane indim, tamam mı? Nereye indim hocam? Fark etmez. Şuraya in hadi. Buraya iki K kadar atıyorum buraya veya şöyle yapalım. Buraya iki, buraya da beş kadar diyorsan bunun alanı beş S kadarsa bunun alanı iki S kadar. Bunun sebebi şu. Ben buradan yükseklik indiğim zaman ikisinin de yükseklikleri aynı olduğuna dikkat et. Dolayısıyla birinin alanı beş çarpı h bölü iki gelirken diğerinin alanı iki çarpı h bölü iki gelecek. Dolayısıyla yükseklikleri aynı olan, yükseklikleri aynı olan üçgenler tabanlarına göre alan parçalanabilirler. Ama bak bu çok önemli. Şimdi sana farklı bir örnek göstereceğim. Gelip de burada şu hataya düşme. Şöyle bir üçgen çizelim, tamam mı? Örnek veriyorum, buranın alanı, buranın tabanı beş, buranın tabanı da iki olsun. Sen gelip de buraya beş S dedi deyip buraya iki S falan diyemezsin. Çünkü bak bunun yüksekliği burada, bunun yüksekliği burada. Alakasız şeyler. Fakat buraya baktım, bunda ikisinin de yüksekliği aynı yer, tamam mı? Bu detaya dikkat edelim. Şimdi bu alan dağıtmayı öğrettiğime göre gönül rahatlığıyla çözebilirim diye düşünüyorum. Geniş açılı bir üçgen gördüm. Şuradaki üçgenin alanını bulalım. Hocam sekiz çarpı altı bölü iki dedim. dört desem burası yirmi dört. Dolayısıyla yirmi dördü ne yapacağım? iki S'e S olarak parçalayacağım. üç S'in cevabı yirmi dört ise S'in cevabı sekiz gelir. sekiz kere ikiden cevabım da on altı. Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum yedinci soruya. yedinci sorumuzda devam ediyoruz. B D'nin cevabı iki tane D C diyor. Bak bura iki K kadarsa hocam burası K kadarmış. Güzel. C H üç A D de altıymış. Bak burası altı kadarmış. Şimdi izle. Şuradaki üçgene bir odaklan. Bu üçgen geniş açılı bir üçgen. Şu kenara ait yükseklik şurada değil mi? Bak gördün mü? üç çarpı altı bölü iki. Yani şuranın alanı ne kadar gelmiş? dokuz kadar gelmiş. Çok güzel bir detay burası. Tamam. Geniş açılı bir üçgenin yüksekliğini bulduk şu an. Hocam burası dokuz kadarsa yani K'ya dokuz düştüyse iki K'yı daha yeni öğretmiştin. on sekiz düşer dediğini duydum. on sekiz dokuz daha yirmi yedi. Edirne şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum sekizinci soruma. sekizinci soruyla devam ediyoruz. B D'nin cevabı üç tane D C. Hocam buraya üç K dedik. Hocam buraya da K dedik. A E'nin cevabı iki B. E B'nin cevabı da B kadarmış. Alan A B C yüz altmışmış. Şimdi hocam yüz altmış ise şu gördüğüm alan üç S kadarsa şurası S değil mi? Çünkü yükseklikleri aynı olan üçgenler var burada. O zaman geldim şuraya bir üç S dedim. Şuraya da S'imi dedim. Hatta bu üç S'i de şuradan parçalayabiliyorum. Fark ettin mi? iki B'ye B var. Dolayısıyla ben buraya iki S kadar dersem burası S kadar olur. Sonuçta üç K'ya şu an üç S düştü ve K'ya da ne düştü? Hocam S düştü. Geldim. Buradaki dört S'in cevabını yüz altmışa eşitledim. S'in cevabı ne geldi? kırk geldi. Hocam iki S lazım bana. iki S'in cevabı seksen. Ceyhan şıkkında bizleri bekliyor. Geçiyorum dokuzuncu soruma. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. A B C bir üçgen. C L'nin cevabı iki tane B K diyor. C L denilen güzel kardeşim burası iki K.
Ayrıyeten B K denilen güzel kardeşim de şurası. Burası da K kadarmış. Tamam. K D'nin cevabı üç. Güzel. A B'nin cevabı da sekizmiş. A B neresi? Hocam burası. Burası sekiz kadarmış. A C de onmuş. Tamam. Şimdi hocam burada ne yapacağız? Bak burada ne yapacağımızı göstereyim mi sana? Şunu bir çekeceğiz hocam. Hocam bunu bir çekeceğiz. Ayrıyeten gelip şunu da bir uzatalım. Şimdi bunlar yükseklikleri aynı olan üçgenler olmadığı mı? Bak buradaki ifadeyle buradaki ifadeye bir odaklan. Bunların yükseklikleri aynı yerden iniyor değil mi? İkisinin de yüksekliği h. H çarpı K bölü iki bana alanı veriyor. Dolayısıyla ben şuradaki üçgenin tabanı K olduğu için buraya S kadar dersem şuradaki üçgenin alanı iki S kadar olması lazım. Tabana göre dağılıyor. Hocam o zaman S'i bul bana. üç çarpı sekiz bölü iki dört yani on iki. Neresi on ikiymiş? Şu güzel kardeşimin alanı on iki kadarmış. Şimdi o zaman buranın cevabı ne olacak? Hocam yirmi dört kadar olacak. Hocam yirmi dört olacak. Çok güzel. Ben buraya x dersem x çarpı on bölü ikinin cevabı kaça eşitmiş? yirmi dörde. O zaman on x'in cevabı kırk sekiz, x'in cevabı dört virgül sekiz geldi. Bak Denizli'yi işaretledim, dokuzu kapattım. Geçiyorum onuncu soruma. onuncu soruyla devam ediyoruz. A D'nin cevabı yirmi demiş, vermiş zaten. B C'yi on iki demiş. E C iki K derken buraya da ne demiş? K demiş. Geldim bunları işledim. otuz derecelikte bir açım var. Çok güzel. A D E üçgeninin alanı ne kadardır diyor. Hocam ben şuradan bir doksan ineyim. Ne işime yarayacak? otuzu devreye sokmaya çalışıyorum. Bak doksan on ikiyi gördüğünde otuz neyi görecek? altıyı. Soru ne güzel saklamış soruyu. Efsane olmuş. Şimdi buradaki üçgenin alanını bulalım mı senle? Hocam bulalım. altı ile geldim, yirmiyi çarpıp ikiye böldüm. Hocam burası on sa buranın cevabı ne geldi? altmış geldi. altmış toplam alan değil mi? Şuradaki üçgenin tamamının alanı. Tamam. Peki bu gördüğüm güzel kardeşimi sildim şimdi. Şimdi burada üç K var. Ben buraya iki S kadar dersem burası S olmaz mı? Bunların yükseklikleri A'dan iniyor. Bak fark et bunu. Dolayısıyla buradaki üç S'in cevabı altmış ve S'in cevabı ne geldi? yirmi geldi. Dolayısıyla A D E üçgenin alanı tertemiz yirmiye eşit geldi. onuncu soru bizim için böyleydi. Geçiyorum on birinci soruma. birinci soru en sevdiğimiz soru kalıpları. Kendimiz çizeceğiz. Bakalım nasıl bir şey çizeceğiz. Şunu şöyle alalım. Bir A B C üçgeni diyor. Hemen çizdim A B C üçgenini. A dedim, B dedim, şuraya da C dedim. A E eşittir iki tane E B olacak şekilde. Yani A E daha uzun olacak. Bir tane E noktası al. Tamam, burası iki K kadarken burası K kadarmış. Bak bunu işledim. Şuraya da E noktası dedim. Sonra diyor ki ve A C eşittir. A C eşittir altı tane D F olacak şekilde. D elemandır A C, F elemandır A C alınsın diyor. Tamam bak şuradan bir yerden alalım. Şuraya D diyelim. Şuraya da F diyelim. Ben buraya A kadar dersem burası D F sonuçta, ikisi de A C'nin elemanıymış. A C denilen yer altı A kadarmış. Yani şuranın tamamı altı A kadarmış. Tamam. A B C üçgeninin alanı yirmi yedi santimetre kare olduğuna göre E D F üçgenin alanını soruyor. Yani neyi soruyor sana? Şunu çekelim. Şuradaki alanı soruyor. Doğru mu? Hocam doğru. Tamam. Şimdi biz bunu buluruz. Hocam nasıl bulacağız? K ile iki A arasında bağlantı bulalım. Oradan soruyu kopartalım bak şimdi.
Geldim E ile C'yi birleştirdim. Tamam mı? Burayı birleştirdim. Sonra ne oldu? Hocam burası şu gördüğüm alan. Şu gördüğüm alan iki S kadarsa burası S kadar oldu. Çünkü bunların yükseklikleri C'den iniyor değil mi? Dolayısıyla üç S'in cevabı yirmi yedi. S'in cevabı ne geldi? dokuz geldi. Tamam. O zaman şurası on sekiz kadarken burası dokuz kadarmış. Şimdi burayı devreden çıkartıyorum. on sekizde işlem yapacağım. Bir şey fark etmeni istiyorum. Bak şimdi. Buranın tamamı on sekiz değil mi? Tekrar göstereyim. İyice anlamış ol. Şöyle bir alalım. Ben buraya on sekiz kadar diyorsam nereye hocam? Şuranın tamamına on sekiz kadar diyorsam. Buradaki altı A'ya ne kadar düşmüş olur? on sekiz düşmüş olur. O zaman A'ya ne düşer hocam? üç kadar düşer. Bak fark ettin mi? Buradaki A tabanına üç düşmesi lazım ki altı tane eş parça ayırabilirsin A, A, A diye. Dolayısıyla A'nın gördüğü yerin üç olması gerekiyor. Bence çok güzel bir soru. Umarım güzel anlaşılmıştır. Tabana göre yükseklik indim. altı A tabanı on sekizi görüyorsa A tabanı üçü görür dedim. on birinci soruyu kapattım. Geçiyorum on ikinci soruma. on ikinci soruyla bu testin kapanışını yapıyoruz. Bir dörtgen içinde seçilen bir nokta dörtgenin kenarlarının orta noktalarına şekildeki gibi birleştirilmiştir diyor. Bak bunlar orta noktalarmış. Dolayısıyla bunlar eşit. Bunlar eşit. Hocam bunlar eşit. Başka bir aklıma üç yapayım hadi. üç bunlar da birbirlerine eşit olacaklar. Güzel. Diyor ki A ne kadardır? Bak A'yı buluruz. Hocam nasıl bulacağım? Ben bunu insem. Buraya da insem bunu. Buraya senle beraber A kadar dersek burası ne kadar olur? A. Neden? Yükseklikleri aynı, bak A'yı A parçalanacaklar. Yaklaşıyorum biraz. Buranın tamamı on dokuzdu hocam. O zaman buraya on dokuz eksi A mı yazdım? Çizgiyi kullanmak adına bunu çekiyorum. Bak bunu çekiyorum. Şuraya da on dokuz eksi A dedim. Neden? Dendenler on dokuz eksi A'yı görüyorlar. Şimdi hocam burası on altı eksi A. O zaman şunu çekersem, şunu çekersem burası da on altı eksi A gelir. Çok güzel. Şimdi hocam tamamı yirmi birdi. Dolayısıyla şuraya beş artı A gelmesi lazım ki bunun cevabı yirmi bir olsun. Hemen geldim. Yılana beş artı A düştüyse yılana ne düşecek? Hocam beş artı A düşecek. Geldim buraya beş artı A mı dedim. A ne çıktı? on dokuz eksi A ile ben beş artı A'yı toplarsam size bay bay. Cevap Denizli oldu. on ikinci soruyu kapattık ve testimizi de kapattık. Test dörtte tekrar görüşeceğiz. Kendine çok iyi bak.